Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A yüz bire geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta A yüz birlerde ne gibi aktüel ürünler var, hep birlikte görelim. Şöyle varil kupa bardakları var. Şu şekilde bir göstereyim. Bunların fiyatları altmış dokuz lira elli kuruş, fiyatları bu şekilde. Ve şöyle rendeli saklama kapları var. Fiyatları ise kırk dokuz lira elli kuruş. Böyle ikili makaslar var Rock markasının. Ee, bunların da fiyatı seksen dokuz lira elli kuruş. Bir de şöyle pembe renkte olanı var. Ve silikon spatulalar var. Onu da göstereyim. Bunlar da şöyle dört adet, ikişer ikişermiş pardon. Onu da göstereyim. Fiyatları ise seksen dokuz lira elli kuruş. E, fiyatları şöyle silikon mandallar var. E, bunların da fiyatı otuz dokuz lira elli kuruş. Evet, burada da Binaldi tavalar var. Onu da göstereyim sizlere. E, bunlar da üç yüz lira. Şöyle. Evet, Vivaldi tavalar bu şekilde. Bunlar da yirmi altı santim çapında, fiyatı üç yüz lira. Evet, Papilla'nın da şöyle wok tavaları var. üç yüz yetmiş dokuz lira. Bunlar da gayet güzelmiş. Ee, yirmi, yirmi sekiz santim çapında şöyle altılı baharatlıklar var. Ee, bunların da fiyatları şu şekilde yüz kırk dokuz lira. Şu şekilde arkadaşlar. Bunlar da gayet güzelmiş, böyle altılı olarak satılıyor. Şöyle tekrar bir göstereyim buraları. Böyle beyaz yerleri de silikonlu. Evet, bu da şöyle ayaklı servis tabağı var. Paşabahçe'nin fiyatları üç yüz lira. Evet, altılı porsiyonluk güveç seti var. Bunların da fiyatları seksen dokuz lira elli kuruş. Fiyatları bu şekilde. Evet, burada da şöyle üçlü saklama kapları var. Böyle dört tarafı kilitli oluyor. E, fiyatları yüz dokuz lira. Üç farklı renk seçeneği var ve klozet fırçası ve çöp kovası var. Onların da şöyle fiyatları doksan dokuz lira elli kuruş. Bir de şöyle klozet fırçaları da bu şekilde.
Evet, burada da şöyle ikili saklama kapları var. E, fiyatları ise yüz kırk dokuz lira. Evet, burada da şöyle koltuk örtüleri var. Ee, şöyle bunlar bu şekilde fiyatı yüz elli dokuz lira. Ve burada da saçaklı olanlar da üç yüz lira. Ve sofra bezleri var şu şekilde. Fiyatları elli dokuz lira elli kuruş fiyatları. İse bunun elli dokuz lira elli kuruş fiyatı. Ee, şöyle çöp kovaları var arkadaşlar. Askılı bu şekilde, fiyatları ise bunların yetmiş beş lira. Bunun da böyle iki farklı renk seçeneği var bu şekilde. Ve burada şöyle e, mikser kapları var. Onu da göstereyim sizlere. Bunlar da böyle üçlü olarak satılıyor. Fiyatı yüz yirmi dokuz lira. Ve burada şöyle çok amaçlı sepetler var. Şöyle e, şöyle bir kasaymış. Katlanır kasa şu şekilde. Bunun böyle farklı farklı renk seçenekleri var. Fiyatları elli dokuz lira elli kuruş. Ee, evet, altmış lira fiyat yani. Evet, burada da şöyle deterjan saklama kapları ve deterjan kapları olarak geçiyor. Fiyatları ise seksen liradan elli liraya düşmüş. Ve burada limon sıkacakları var. Onu da göstereyim. Böyle sarı renkte. Fiyatları yirmi dört lira elli kuruş fiyatı. Bir kesim panoları var. Onu da göstereyim sizlere. Ee, bunu da şöyle göstereyim. Fiyatları ise seksen dokuz lira elli kuruş. Ve burada da yedi kahvaltı tabakları, saklama kapları var arkadaşlar. yedi parçalık kahvaltı seti. Fiyatı yüz dokuz lira. Evet, burada da saklama kapları var. Fiyatları ise yetmiş dokuz lira elli kuruş. Şöyle e, dört parçadan oluşuyor şu şekilde e, ürünler. Evet, burada da şöyle göstereyim. Bunlar da pipetli bardaklar oluyor. Şu şekilde, şu anda fiyatını göremedim arkadaşlar. Şöyle sizlere göstereyim. Ee, bunlar pipetli oluyor. Pardon, düşürmek üzereydim. Ee, şu şekilde pipetli ve burada da e, yine böyle pipetli bardaklar var. Ee, bunların da fiyatları, evet, bazılarının etiketleri yanlış olduğu için söyleyemiyorum. Şu anda göremedim daha doğrusu. Şu şekilde arkadaşlar. Ee, ve burada şöyle İki bölmeli metal yemek kabı var. Şu şekilde fiyatı dört yüz kırk dokuz lira fiyatı. Ve burada saklama kabı var. Şöyle e, fiyatı doksan dokuz lira elli kuruş fiyatı. Ve burada yine böyle üçlü saklama kabı var. Buzdolabı e, saklama kabı olarak geçiyor. Şöyle bunun böyle farklı renk seçenekleri de var. Gerçekten çok güzel renk seçenekleri var. Fiyatı altmış dokuz lira elli kuruş ve burada da şöyle mama kapları bebekler için. Ee, şöyle bir de kahvaltı tabakları var. Fiyatları ise ne kadarmış? yüz dokuz lira arkadaşlar bunlar da. Evet, burada da yine böyle saklama kapları var arkadaşlar. Fiyatları seksen beş lira. Şöyle e, göstereyim sizlere bu şekilde. Ve burada da yine böyle saklama kabı var. Bunlar altılı olarak satılıyor. Fiyatları yüz kırk dokuz lira. Ve burada da e, No Frost saklama kabı. Bunlar da dörtlü. Fiyatları yetmiş dokuz lira elli kuruş. Bunlar böyle kapak renkleri değişiyor. Şu şekilde. E, bu da böyle üçlü olanı. Şöyle. Ve burada da yine böyle saklama kabı var arkadaşlar. Bunlar da böyle ikili. Fiyatları ise yetmiş yedi lira elli kuruş. Evet, burada da yedi parçadan oluşan saklama kabı var arkadaşlar. Şöyle. Ee, bunun da fiyatı yüz doksan dokuz lira. Evet, burada da Mika sunumluklar var. Şu şekilde bir göstereyim. Bunlar çok küçük böyle sunumluk, kahve yanı için çok güzel sunumluklar. Fiyatları elli dört lira elli kuruş. Şöyle altılı olarak. Evet, şu şekilde arkadaşlar, böyle bayağı küçükmüş. E, Mika tarzı oluyor. Bilginiz olsun. Şöyle. E, fiyatları da elli dört lira elli kuruş. Bunlar böyle altılı olarak e, satılıyor bu şekilde. Evet, bunlar da English Home'un e, pasta tabakları, porselen şu şekilde. Gerçekten çok güzelmiş. English Home yazıyor şöyle. E, bunlar şu anda yedi yüz lira ama fiyatları indirime düşüyor arkadaşlar, bilginiz olsun. E, şu, tarih olarak bilmiyorum ama e, indirime girecek. Girdiğinde sizlere haber veririm tabii ki. Evet, Taç Bella'nın şöyle derin tenceresi şu şekilde bir göstereyim. Bunlar iki yıl garantili. E, garantisi içinde zaten. Şöyle metal kulpları, şöyle plastik böyle tutacakları var. Fiyatları ise altı yüz lira arkadaşlar bu şekilde. Bunun tavası e, dört yüz. Şöyle evet, tavasını da buldum arkadaşlar. Şu şekilde tavası da fiyatı dört yüz lira arkadaşlar. Ee, ve burada gelecek haftanın bir diğer ürünü ise Evet, şöyle emanet fırın tepsisi var yirmi sekiz santim çapında. Fiyatı ise yüz lira arkadaşlar bu şekilde. Ve waffle, e, Papila markasının şöyle döküm waffle makinesi, e, ocaküstü tabi. Fiyatı ise bunun da altı yüz lira arkadaşlar, bilginiz olsun bu şekilde ürünler. Evet, burada da şöyle Jambu markasının tombul şöyle e, borisikat cam bardaklar var. Onları da şöyle bir göstereyim sizlere. Evet, bu da şu şekilde bir ürün arkadaşlar. Gerçekten de çok güzelmiş. Şöyle ikili olarak satılıyor. Bunun da aynı şekilde altlığı da var. Ee, şöyle göstereyim. Bunların fiyatları yüz kırk dokuz lira altlık setiyle birlikte şöyle. E, fiyatları da dediğim gibi e, çok güzelmiş böyle. Şöyle bir göstereyim bardaklarıyla birlikte. Evet arkadaşlar, şöyle Jumbo'nun şöyle bir de bu şekilde de bir çay bardakları var. Şöyle daha güzel net göstersin diye şu şekilde göstereyim. Ee, bunların fiyatları da yüz altmış dokuz lira. Bunlar da altılı olarak satılıyor. Ee, şöyle de mataralar var arkadaşlar. Şu şekilde fiyatları iki yüz kırk dokuz lira. Ee, bunlar da gayet güzelmiş. Şöyle boncuklu. Evet, burada da borisikat pipetli bardak var arkadaşlar. Cam bu, e, bambu kapaklı şu şekilde. E, ikili olarak satılıyor bu da. Fiyatları yüz otuz beş lira. Şöyle cam pipeti de üstünde, gayet güzelmiş bu da. Bu şekilde. Evet, burada da şöyle üçlü kaseler var. Onları göstereyim sizlere. Bunlar da borisikat. Şöyle göstereyim. Bunlar da gerçekten çok güzel. Böyle e, tatlı kaseleri. Fiyatları da, fiyatları ise yüz kırk dokuz lira. Evet, burada da Homet markasının çay makinesi var. Fiyatı ise iki bin dört yüz doksan dokuz lira. Waffle makinesi var arkadaşlar. Bu da böyle elektrikli. Fiyatı bin dört yüz kırk dokuz lira. Evet, burada da saklama kabı var. üç bölmeli şu şekilde. Ee, gri rengi de var tabii ki. Şu şekilde arkadaşlar. E, fiyatları bunların kırk dokuz lira elli kuruş, e, fiyatları bu şekilde. Göstereyim iki renginde. Ve burada da şöyle iki katlı beslenme kapları var. Şu şekilde bunlar da. E, bunun böyle krem renkte olanı mı bakalım şöyle. Lacivert tonlarında olanı var. E, fiyatları yetmiş dokuz lira elli kuruş fiyatı. Ve zeytinlik turşuluk var. Onu da göstereyim sizlere.
E, V I P Ahmet ürünleri fiyatları ise doksan dokuz lira elli kuruş fiyatları. E, ve bakalım şöyle saklama kabı var. Fiyatları ise kırk dokuz lira elli kuruş. E, burada da yine böyle saklama kapları var. üç Sam markasının fiyatları ise iki yüz lira ve ikili saklama kabı var. Onu da göstereyim. E, vakumlu olarak geçiyor. Bu da ikili olarak. Fiyatları yüz kırk dokuz lira. Ve burada da böyle saklama kabı var. E, üçlü. Şu şekilde fiyatları ise yüz yetmiş dokuz lira. Evet, Homend markasının da şöyle blender seti var. Fiyatı ise e, iki, iki bin lira arkadaşlar. Bu şekilde. Evet, Arzu markasının da blender seti var. E, iki yıl garantili yüz elli, bin beş yüz voltluk. Fiyatı ise iki bin üç yüz doksan dokuz lira. E, Sek markasının klimaları da indirimde bin sekiz yüz pardon on sekizlik oluyormuş. Fiyatları otuz altı binden otuz üç bine düşmüş arkadaşlar. Ve yirmi dörtlük kırk iki binden otuz dokuza düşmüş. E, bunlar böyle ve Dijinsu'nun da var. O da yirmi ikiden yirmi bir liraya düşmüş. Bunlar bu şekilde arkadaşlar. Evet, burada da şöyle iki farklı meşrubat bardakları var. Şöyle Paşabahçe'nin e, Nova e, su bardak, meşrubat bardakları olarak geçiyor. Fiyatları ise yüz on dokuz lira ve alttaki ise yüz on beş lira e, fiyatları. Ve ikili kulplu bardaklar var. E, bunlar da fiyatı seksen dokuz lira elli kuruştan altmış yedi lira on beş kuruş su bardakları var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. yüz dokuz lira. Bunlar da üçlü olarak. Ve burada da Paşabahçe'nin ürünleri bunlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. yetmiş dokuz lira elli kuruş. Bunlar da üçlü olarak satılıyor ve çay bardakları var. Galata çay bardakları altılı olarak satılıyor. yüz kırk dokuz lira ve su bardakları. Onlar da Paşabahçe'nin ürünleri yetmiş dokuz lira elli kuruş. Bunlar da üçlü olarak e, satılıyor ve burada çay bardakları var. Semaver, bunlar büyük boy oluyor. Fiyatları doksan dokuz lira elli kuruş. Evet, burada da Jumbo markasının borosikat demliği var. Onu da şöyle sizlere bir göstereyim. Fiyatı ise iki yüz kırk dokuz lira. Evet, bu da şöyle bir ürün arkadaşlar. E, fiyatı da dediğim gibi iki yüz kırk dokuz lira. Evet, burada da şöyle Keramika markasının şöyle bardakları var, kulplu. Bunlar da e, fiyatı altmış dokuz lira elli kuruş fiyatı. Ve şöyle cam cezve var. Onu da göstereyim sizlere bir tanesini. Fiyatları ise elli dokuz lira. Şu şekilde.
Evet, Tulip Porselen'in tabakları var. Şöyle tekli olarak satılıyor bunlar. Şöyle fiyatları ise e, altmış lira. Bir de şöyle kaseleri de var aynı şekilde. Tane fiyatı altmış lira. E, bunlar da şöyle. E, ve bakalım şöyle farklı deseni de varmış arkadaşlar. Şu şekilde de e, bunlar da Güral Porselen'inmiş, pardon. Güral Porselen'in de şöyle üç farklı çeşidi var. Deseni var daha doğrusu. Fiyatları ise altmış lira. Ee, ve burada da şöyle desenli borosikat kupa bardakları var. Ee, kare olanı şöyle göstereyim. Fiyatı altmış dokuz lira elli kuruş. Ve şöyle bambu kapaklı, onu da göstereyim. Böyle harfli oluyor. Fiyatı altmış dört lira elli kuruş. Bunlar da bu şekilde. Ve burada saklama kapları var. Onları da göstereyim sizlere. Şöyle. Ee, bunun böyle farklı renk seçenekleri var. Bir de şöyle şu renkte yeşil olanı var. Fiyatları ise elli dokuz lira elli kuruş. Ve daha büyük boyu var. Onun da fiyatı yetmiş dokuz lira elli kuruş. Luminak markasının şöyle e, dondurma kaseleri var. Fiyatları ise kırk dokuz lira elli kuruş. Evet, burada da kare e, kavanozlar var. Bunlar da gayet güzel. Şöyle bir göstereyim. E, üç yüz yetmiş milimlik oluyor. Fiyatları ise elli dokuz lira elli kuruş fiyatları. Evet, burada da Luminak markasının şöyle salata kaseleri var. Şöyle göstereyim. Fiyatları ise yüz on dokuz lira. Ve burada espresso fincanları var. Fiyatı on dokuz liradan on beş lira. Ve burada dondurma kaseleri Luminak'ın indirimdeymiş arkadaşlar bu bölümde. kırk dokuz lira elli kuruştan otuz beş liraya düşmüş. Ve şöyle kaseleriyle birlikte kas-, şu şekilde kaseler var. Fiyatı yüz altmış dokuz liradan yüz yirmi altı liraya düşmüş. Bunlar da yedi parçadan oluşuyor. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.